Bizim burada 5 tane girişimiz var, 5 çıkışımız var. Yıkım yapılıyor bazı çıkışlarda. Yıkımdan dolayı kapalı yollarımız. Diğer yollarda da çalışmalar var. Su çalışmaları oluyor, su boruları kapatılıyor yıkılmış binalarda. Orada da kepçeler duruyor. Bizim yollarımız tamamen kapalı. Yürüyerek çıkamıyoruz zaten. Araçla çıkmak zorundayız. Bu toprakta yürünmüyor. Çocuklar için tehlike arz ediyor bütün yollar. Araçla da çıkamıyoruz çünkü yollar kapalı. Yani buna bir çare bulunması gerekiyor. Bina yıkıldı. Yıktığınız gibi kaldırın hemen. Veya çalışmalarınızı lütfen hızlandırın artık da bari bize güvenli bir yol olsun. Bir yollarımıza, bir evlerimize çıkabilelim yani.
Binaları yıktıklarında, dinamitle patlattıklarında zannediyoruz ki sanki o anı yaşıyoruz, deprem anını yaşıyoruz. Toz, çocuklar da korkuyor. Çocuklar psikolojik de yani bozuldu. İşte o toz buraya kadar, işte yaraları göstereyim size.
Hadi. Hadi.
Benim oğlum da yani bu tozdan da çok etkileniyor. Öksürük bir türlü gitmiyor.
Hadi. Evet. Hadi.
Bu toz toprakta yaşamaya, tutunmaya çalışıyoruz maalesef. Her gün bu yolları geçip çıkıyoruz ve yollarımız o kadar kötü ki kapalı, her yer kapalı. Çıkıp inmekte de zorluk çekiyoruz maalesef. Çocuklarımız da okula başladılar. Bu toz toprakta her gün okula gidiyorlar. Bu toz toprak, benim çocuğumun hani astımı var mesela, alerjik astımı. Bu toz toprakta yaşamak çok zor geliyor artık bize. Antakya'yı bırakmak istemiyoruz. Çaba gösteriyoruz bunun için. Gerçekten çaba gösteriyoruz. Kendi imkanlarımızla bir şey yapmaya çalışıyoruz. En azından bu toz toprağa bir önlem, bir çare alınmalı. Günlerdir buradayız, yıkımlara şahit oluyoruz. Tozların, toprakların nasıl uçuştuğunu görüyoruz. Hiçbir şekilde ne bir sulama, ne bir önlem hiçbir şekilde alınmıyor. Biz gerçekten zor şartlarda yaşıyoruz burada. Sesimizi duyurmak istiyoruz. Sesimizin duyulmasını istiyoruz artık. Çocuklarımız ve biz çok zor durumdayız toz ve topraktan dolayı.
Yani hijyen açısından su sıkıntısı çekiyoruz. Banyo sıkıntısı çekiyoruz. İşte sinek ısırıkları. Daha ne diyeyim size? Yani.
3 metre.
Engelli oğlum da var. Depremden önce oğlumu sürekli suyla, sabunla temizliyordum.
Söyle abi, kilosu ne kadar pamuğu?
Depremden sonra işte ıslak mendille ancak öyle temizleyebiliyorum. Çünkü hijyenik ortam yok. Kaldırması, işte yıkaması zor oluyor benim için. Çadırda yani ne kadar işte geçinilir.
Getir bakayım yorganı abi.
En büyük sorunlarımızdan biri maalesef halen asbest. Etrafta da görüldüğü gibi sürekli bir toz bulutu var çevremizde ve bunun içerisinde de ciddi bir asbest miktarı var. Daha önce bununla ilgili bir Türk Tabipler Birliği'nin yayınladığı bir analiz raporu vardı zaten. Oranlar yüksek çıkmıştı raporlarda. Bu hem şimdiki akut dönemde hem de ilerisi için ciddi bir sorun. Hem kanser oluşması açısından, hem infertilite açısından, hem şu andaki astımlı hastaların akut alevlenmeleri açısından çok ciddi bir sorun teşkil ediyor. En büyük sorunlarımızdan biri bu şu anda.
Küçük torun. Hepsi yani عن جد yara. Gelin yara. Hepsi yara burada burada. Sağlık ocağı gittik. Yani أبعرف شو بدي أقول لك يعني.